Evet dostlar, bu görevimizi de bitirdik. Sırada Scorpionlar var. Ya da dur ya, Giants'tan mı yakındı? Bir kontrol edeyim. Scorpionlar 290, Giants 137. Hatta şuradan gidince Giants vardı ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Ha, direkt Scorpion da çıktı karşımıza. Şansımı seveyim. Galiba yan yanaydı bunlar. Doğru mu hatırlıyorum? Hatırlamıyorum da. Doğru mu? Cümleye bak. Doğru mu hatırlıyorum? Hatırlamıyorum da. Ya evet, görüntü kalitesi olarak gayet iyi ya oyun. Tabii daha iyi kaliteli oyunlarda gördüm de en azından Knight Online gibi çok piksele yatkın değil. Strength bonus. Belki kullanırız. Fire tamam. Giant'lar burada. Keşke bir kalkanımız olsaydı. Aslında alabilirim de çok üşeniyorum şu anda ya almaya. Hemen potumuzu basalım. Ne kadar oldu? Daha 5 oldu. Şu görüntüde bana korku oyunlarından fırlamış gibi geldi. Bilmiyorum size de öyle geldi mi ama. Tabii benzerlik var diyorum. Fakat bunu şey olarak algılamayın hani. Aman oyundaki tüm mobları işte çalmışlar, şöyleydi böyleydi, o anlamda söylemiyorum kesinlikle. Sadece hani benzer geliyor bana. Yani dile kolay. Ömrüm boyunca oyun oynadığım için artık bir yerden sonra birçok şeyi birçok şeye benzetiyoruz. Gayri ihtiyari insan ister istemez.
Şöyle bir tane de online oyun çıkartmak, offline oyun çıkartmak istiyorum. Ama ne oynasam karar veremedim. Çünkü online oyun cidden çok vaktimizi alacak bir şey. Tabii bu hani offline oyun. Yani hikayeli oyun belli bir seviyeye geldikten sonra olacaktır Rise Online'da. Yani en azından bir 75'i görmek istiyorum ben canı gönülden. Yani elimizde bir 75 level karakter olsun. Yani Common Upgrade Scroll güzel. Tabii bir arkadaş yorum yapmıştı. Hani Rouge ya da Priest'la daha çabuk seviye atlarsın diye. Teknik olarak doğru söylüyor. Hatta ben de video başında, geçen videonun başında söylemiştim onu. Hatta oraya bir de Mage eklemiştim, Mage. Sebebini de anlatmıştım hani. Fakat Warrior dedim, özür diliyorum ya. Warrior. Buradan gidişimiz yok değil mi? Evet, burası kapalıydı. Hani daha çok bizde Kurian'a benzediği için, Knight Online'daki Kurian'a benzediği için o yüzden hani yapmak istemiştiğimi söyledim zaten. 16 mana puanımız var. Bu 16 mana puanı verebiliriz. Ben çok kötü taktım ya. Defansa yöneleceğim galiba bu gidişle. Hani Restore 1000 HP'miz olur. Agro'ya zaten gerek yok. Blink önemli bir skill olsa da o kadar değil. Vurulan damage'leri manadan yiyor. 5000 HP 10 saniyede yiyor. Aa, ilginç bir skill. 0 mana. 0 mana bu skill'e çok değil mi ya? Meditasyon moda girdim mi tüm damage'leri absorbe ediyor. Hiçbir skill kullanamıyorsun bu modda fakat heal alıyorsun diyor. Ben şöyle kurmuştum. Oyunda ilk karakteri açarken önemli skill'ler alanında %300 damage veren bir skill gösteriyordu. Hangisiydi o? Şuydu. Evet, bunu gösteriyordu. 10 saniyede.
Hatta şunu kurmuştum. Defans açarım, atak skill olarak da sadece bunu kullanırım diye düşünmüştüm. Fakat yemedi. Ya zaten bu gidişte Master'a vermeyiz gibime geliyor benim. Bilmiyorum. Şu anda çok kararsızım. Hani atak mı versem yoksa defans mı versem, ikisi arasında çok git geldeyim ya. Defans vermek istiyorum. Canı gönülden istiyorum. Bunu artık anlamış olmanız lazım. Çünkü izlediğim kadarıyla iki çeşit Warrior var şu anda. Bir tanesi normal düz bildiğimiz Attack Warrior. Yani 255 artık kaçsa bilmiyorum STR. Kalanı HP olacak şekilde. Bir tane daha tür var. O da yarı defans. Yani half warrior diyebilirim aslında ona da. Eskiler bilir bu tabiri. Giyebileceğiniz STR kadar, giyebileceğiniz silah kadar STR'ye veriyor. Kalanını HP'ye veriyor. Böylelikle ölümsüze yakın, 10K'ya yakın bir canı oluyormuş. Biz aslında bunun tam tersini yapabiliriz İstersek. Bu arada görevler bitti. Hadi hemen gidelim. Ton atıp gitsem miydi ya? Daha mı kısa sürerdi? Bilmiyorum ki. Neyse böyle gide dursun bu. Hani dediğim gibi anlatmaya çalıştığım konu buydu. Knight'ta bunu yapamıyorsunuz. Çünkü Knight'ta her şey artık meta olmuş vaziyette. Ve bu da aşırı büyük sıkıntı. Biz de hani belli bir yaş grubunda olan insanlar da benim gibi çok fazla bu işlere bulaşamıyor ne yazık ki. Yani şöyle bulaşamıyorlar. Hatta cümleyi daha çok açayım. Atak mesela şu anda bana göre değil. Çok fazla dikkatini vermen gerekiyor. Yani reflekslerinin iyi olması lazım. İyi pozisyon alman lazım. Evet, bunları tasarlayabilirsin. Yani bunları tasarlayabilirim savaş esnasında. Fakat hani bir okçu açıp da gidip de arkadan arkadan Mage ya da Priest'e vurmaya çalışmak hani yoracaktır diye düşünüyorum. O yüzden daha sağlıklı bir sonuç elde etmesi açısından sanki bu daha iyiymiş gibi geliyor bana. En azından kalkanı çekeriz, dalarız içeriye. Ya da onlar bana dalar. Bu arada söylediğim hayvanlar bunlardı. Stek hayvanları. Bunların derilerini alıp mesleklerden bir şeyler craft edebiliyorsunuz. Her neyse. Hani sanki daha rahat olurmuşuz gibi hissediyorum ya. Hazır restorelarımız da var. Ya da en kötü bir restore açmamız gerekir. 5K'lık. 5K'lığında şeye 63 müydü? Aynen 63, doğru hatırlamışım. Çünkü hani bir sürü online oyun oynadık. Yani en azından kendi açımdan konuşayım. Bir sürü online oyun oynadım. Ve hepsinde Warrior, buna alışmam lazım, çok özür diliyorum. Warrior tank görevi görüyordu. Sadece bu iki oyunda çok fazla atak görevi görüyor. Hani Warrior'ın olayı atak olmaması lazım diye düşünüyorum. Çünkü atak senin işin değil. Atağı bırak. Ne arkandaki insanlar yapsın. Ruj yapsın. İşte ne bileyim. Okçu yapsın vesaire vesaire. Ruj zaten okçu ya. Ne demeye getiriyorum hani. Ruj yapsın. Efendime söyleyeyim. E tamam. Çanta dolu. Oğlum manyak mısın sen? Hah. Al artık çanta boş. Experience verecek alt tarafı çanta dolu dedi ya. He, Elan'ın orada bir şey yoktu, bir saniye. Şu mağazayı bir açalım da. Şuradan satılacak. Ice Brand'ı satalım. Outlander'ı satalım. Satalım, satalım. Satalım. STR artı 4 bir dursun. Daha henüz bakmadım ona. Sen de gittin. Tamam. Üstümüz çok pot doldu ya. Hani oyun oynayan insanlar zaten söylemişti. 5'e 5 veriyor. O zaman sen hiçbir işime yaramadın. Seni attık. Güzel oldu. Ena'ya doğru yola çıkalım. Ne diyordum ben en son? Oynadığım birçok online oyunda Warrior tamamen tank görevi görüyordu. Sadece Rise Online'da veyahut söyleyeyim. Beni partiye almam bir şey ifade etmeyecek ki. Buff mı verecek? Buff verdi.
Efsane oldu. Da yolum uzun. <laughs> Laflar yol ortasına kadar bitmez inşallah. Mesela Healer'ın %100 mana regen. Çok güzel bir skill. Yani oyunu tebrik ettiğim nadir noktalardan bir tanesidir. Bu arada şunu söyleyeyim, hani birçok online oyunu oynadım diyorum ama bunlardan aklımda kalan 2-3 tanesi vardır. Bir tanesi DC Universal Online. Ki onda 3 ana karakter üzerinde yürür oyun. Onun bir ara videosunu muhakkak çekmek istiyorum sizlere. DC'de şöyledir. Tüm karakterler DPS dediğimiz atak sınıfına dahil olabilirler. Fakat ana karakterleri de bellidir. Örnek veriyorum. Bir tank karakter açıyorsunuz. Tank karakteri ister tank ister DPS olarak, yani atak olarak oynayabiliyorsunuz. Bir Priest açıyorsunuz. Priest karakterinizi ister healer ister atak olarak oynayabiliyorsunuz. Bir kontrol karakteri açıyorsunuz. Orada isterseniz kontrol, isterseniz ise atak olarak oynayabiliyorsunuz. Evet dostlar. Diğer görevciye de geldik. Burada yani oyun geneli için söylüyorum. Harvard Essence aslında Maradon elmasına eşdeğer bir şey. Bu olduktan sonra hemen hemen tüm görevleri bitirebiliyorsunuz. Arkadaşlarım verdiği buff da yandı ya. Normalde ilk görevimiz bu. Evet biliyorum. Fakat uzaktaki yere gitmek daha mantıklı geliyor. Zaten en son buraya döneceğiz. O yüzden önce bir şunları temizleyelim.
Zaten birazdan da level atlarız. Sen çok vuruyordun sanki, yanlış mı hatırlıyorum? Gerçi buff'tan dolayı da olabilir. Onu bir kontrol etmemiz lazım. Bakıyoruz. Bak rezerv arayan da var. Ah ah, DB'ye. Bir DB yapaydım iyiydi ya. Bir türlü yapamadık. Yani kasması çok uğraştırır. Bir de oyunu hiç bilmiyoruz. Oyunu birazcık bilsem ondan sonra DB ihtiyaçlarına falan bakabilirim. Doğal olarak önceliğimiz oyunu öğrenmek. Herkes açısından konuşuyorum bunu. Gerek ben gerek sizler açısından. Önce bir oyunumuzu öğrenelim değil mi? Bu arada iki skill baya baya yetiyor bize ya. Tabi savaş alanında yetmez büyük ihtimalle de. Şu an için hani gelen silahlarla beraber ihtiyaçlarımızı karşılıyor gibi duruyor. Aa, ne çabuk bitti ya. 5'te olduğunu unutuyorum bazen bunu. Şimdi Spider'a gidelim. İşte buranın da kötü tarafı bu ya. Spider da te öbür tarafta. Gel gelelim, sen nereden gidiyorsun? Oradan mı gidiyorsun? Evet, buradan gitsene. Biri kesmeye çalışmış, yarım kalmış. Yazık. Kullanılmayan puanlarımız var. Dediğim gibi hani bunları kullanabilmemiz için öncelikle bizim oyunu iyice bir öğrenmemiz lazım. Yani örnek veriyorum. Warrior'ın en güçlü silahı nedir? Kaç STR istiyor? 255 STR verdikten sonra hikayenin rengi değişiyor mu? Bu tarz bilgiler bizim için önemli olduğundan dolayı önce bilgi edinmeye çalışmalıyız. Asıl olayımızdaki amaç bu. Önce bilgi edinmek. Ondan sonra isteklerimize karşılık vermek. Hemen Spider'a doğru yol alalım. Binli mana potu toplu satılırmış. E güzel. 1000 pot mu varmış? Potçuyu da bir ara inceleyelim sizlerle beraber.
Spider'lar geldi. Görünmeyen Spider'ı kesiyorum. Hani bana alkış. <laughs> Visual bug'da kalmış. Bundan sonra da herhalde bir Priest açar yolumuza bakarız diyeceğim ama Priest'ta da meta belli ya. Buffel üzerine gidiyor. Mesela şu anda 16. seviye Spider'ları kesmek bizi birazcık zorluyor gibi hissediyorum ben. Tabii atak skillimiz olsa belki böyle olmayacak ama bunu da bilemeyiz. Buradaki görevimiz de bitti. Spider'ları da öldürdü. Şu anda mushroom head'lerle shroom'lar kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam mushroom mantar demekti de shroom mantarımsı bir şeydi galiba ya. İngilizcem beni yanıltmıyor ise ki genelde yanıltır. <laughs> Onu baştan söyleyeyim. Maşallah sen mi vurdun öyle bir anda? Yoksa benim canım mı gitti bir anda? Normalde bu seviyeye kadar bir meslek de seçmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Ama hani bizim için daha erken diye düşünüyordum. En azından 25 level olup bir sonraki seviyeye çıkmak istiyordum. Bir sonraki şeye gitmek istiyorum yani. Map'e. Oraya daha ben de henüz hiç gitmedim. Orayı sizle beraber test edeceğiz. Ama global chat'in mantığı iyi olmuş yani. Herkesin herkesle konuşabilmesi. Çok mantıklı geldi bana şu anda. Yani takip et, takip et. Biz Z'yi aldık diye hemen takip et bizi.
Oğlum git öbür taraftakini yap. Normalde burada yapmamız gereken şey Dorion'u atıyorum değiştirmek. Yani Dorion 4'ten sallıyorum. 2'ye geçmek, 6'ya geçmek. Ve burası da tamam. Acaba buranın savaşları nasıl oluyor ya? Bak çok merak ettim şu anda. Bu da tamam. Pes etmeye gerek yok. Popine'ye doğru gidelim. Şimdi ne geldi bize? Bir tane bronze nickel geldi. O kadar. Şu ekranı da tanıtayım sizlere hazır açmışken. Burası zaten üstümüzü giydiğimiz ekran. Burası kozmetik ürünlerinin geldiği ekran. Burası da bizim meslekler için kullandığımız eşyaların bulunduğu alan. Örnek veriyorum, Stone Hammer aldığınız zaman buraya atıyorsunuz. İşte Skinning Knife, işte Wood Axe. Ürünleri buraya atıyorsunuz. Sadece buraya olta girmiyor. Oltayı direkt elinize alıyorsunuz. Yani olta inventory'nizde duruyor. Burada craft bölümünden tıklayıp ürünlerinizi craft edebiliyorsunuz. Burada parçala bölümünden de disenchantment alabiliyormuşuz. Bakalım ne çıkacak. Mesela atıyorum bronze ring'i atalım. Eşleşen eşya bulunamadı dedi. İlginç. Tamam, Senseless. Ring Sword'u dene. Eşleşen eşya bulunamadı. Neyle parçalamaya çalışıyor acaba? Hiçbir bilgim olmadı. Onu kurcalarız yakın tarihte. Ya da şöyle mi atıyorum? Bir eşya craft ettik. Sağlıyorum. Yemek de olmaz da örnek veriyorum. Bir kütük bloğu yaptık. 3-5 ağaçtan. Onları tekrar ağaca mı çeviriyor acaba? Ne yapıyor? Ağaca derken yani dallara falan mı çeviriyor? Bu da bildiğim kadarıyla buradaki son görevimiz sevgili dostlar. Bundan sonra haritayı değiştiriyoruz diye biliyorum. Seni alalım.